Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lille Nantes karşılaşmasını anlatacağız. 23. hafta karşılaşması. Lille kendi evinde Nantes'i konuk ediyor. Üst üste zorlu fikstürler karşı karşıya geldi. Nantes'in ardından PSG Rennes, onun ardından Lens takımı var. Lens takımında biraz dinlenip belki de Brest takımına karşı hazırlanabiliriz. Lille takımı Nantes'e karşı bugün oynuyor ve kupa mücadelesinden çıkmıştı. Lille takımı ondan önceki haftalarda da Monaco takımına karşı oynamıştı. Zorlu bir sürece girdik, zorlu bir fikstüre girdik. Bu zorlu bir fikstürden en iyi şekilde kadromuzun verdiği en büyük katkı ve değeri taktiklerimizle yapmak istiyoruz. Nantes karşılaşmasını burada kazanmak istiyoruz ve Lille Nantes karşılaşmasının 90 dakikası başlıyor. Lille kendi evinde konuk ediyor. Fabinho 13. dakikada sarı kart yedi. İkinci kez kasti faul yaptığı için maçta çok ciddi pozisyon olmadı. Etkileyici bir korner. Rice kafayla topa dokunuyor. Declan Rice geliyor. Kafayla dokundu Declan Rice. İngiliz oyuncu Declan Rice direğin yanından geçiyor top 26. dakikada. Tehlikeli bir korner olabilir. Goretzka kullanacak. Goretzka geldi. Goretzka şutunu çekiyor. Top ağlara gidiyor. Goretzka. Ligdeki 7. golünü atıyor Alman oyuncu. En golcü oyuncularımızdan biri Goretzka. Asist Barella'dan geliyor. Golün adı Goretzka. Lille takımı Nantes karşısında 1-0 öne geçiyor. 1-0 öndeyiz Nantes karşısında. Yüksek basın altında Goretzka hücumun önünü kanata çevirdi. Goretzka geliyor. Goretzka da 38. dakikada. Goretzka geldi. Goretzka 38'de Goretzka. Yine kaleyi yokladı. Yine kaleyi yokladı ama Nantes kalecisi bunu çevirdi. Frenkie de Jong'un zayıf şutu gelirken ilk yarının sonucu Lille 1 Nantes 0. Lille ilk yarıya güzel başladı. Goretzka'nın golüyle başladı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıda Lille takımı kazanacak mı belli değil. Pulisic topu önünde buldu ve şutunu yapıştıracak. Pulisic çalımını attı gitti. Pulisic geliyor. Pulisic. 48. dakikada Pulisic. Güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor. Dakikalar 54, 55, 56 oldu. Mendes müthiş bir oyun oynadı. Enzaha gole doğru gidiyor. Enzaha gole doğru gitti. Enzaha ve top ağlara gidiyor 56. dakikada. Mendes'in asisti, Enzaha'nın golü. Maç tekrar devam ediyor. Nantes 1-1 yapıyor skoru. Ve Goretzka 70. dakikada sarı kart dedi. 70'te sarı kart diyoruz. Kaleye çok uzak bir mesafe. Pulisic şansını deneyecek. 73. dakika Pulisic geliyor. Pulisic. Pulisic. 73. dakika Pulisic. Kaleci onu engelledi. Onana. Haydi Onana. Free kick. Free kick'in başında De Jong. De Jong geliyor. De Jong. Frenkie de Jong. Ve top ağlara gidiyor. Gol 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 gol.
Frikikten Frenkie de Jong gol atıyor. Lille takımını 2-1 öne geçiriyor. Nantes karşısında De Jong gollerine devam ediyor. Ligdeki gollerine, asistlerine devam ediyor. Bugün iki canavar orta sahanın gollerini izliyoruz. Golün adı Frenkie de Jong. Ve burada da Goretzka'nın da bir sonraki maçta cezalı olduğunu söyleyelim. Kart sınırındaydı. Maalesef kart sınırından sonra bir de son dakikalarda sarı gördüğü için maalesef o da PSG karşılaşmasına forma giyemeyecek ve onun da üzerinde Renato Sanches ve Barella, De Paul'un da kart sınırında olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden riskli hareketler yapmamamız gerekiyor. Bu arada yani bu maça bakacak olursak, bu maçın bir istatistiğine eğer bakacak olursak, hani Goretzka bugün kötü oynamış ama golünü atmış yine de. Burada Goretzka'nın asistini Barella yapmış. Barella müthiş bir oyunu sergilemiş. Yani burada çok çok burada dedim ama çok pozisyon olmuş. Çok pardon, çok pozisyon olmamış. Yani kaleye topu topu normalde 9 tane şut çekilmiş. Ve ben dizilişe bakayım da Barella nerede daha iyi oynadı. Nerede, ne zaman bayağı bir biz şey yaptık. Antrenman yaptık, onları geliştirdik. Nantes karşılaşmasından sonra. Ve rankımız 109 oldu. Kadro değerlerinde de yine gösterelim. Kadro değerlerinde 1448 milyon olduk. Golde de birinciyiz. En son yaptığımız transfer güzel bir transfer oldu. Takıma böyle bir liderin ihtiyacı kesinlikle lazımdı. Hector Moreno geldi takımımıza kaptan olarak. Buradan da bir Højbjerg'i alırsak tadından yenmez. Højbjerg'i de 60 milyona almak istiyoruz. Onu da alacağız. Burada kaleci almamıza bence gerek yok. Ben Cillessen'i eğer şöyle bir şey var ama Cillessen'i ben 71.5'a aldım. 72'ye aldım. Yani 70 verseniz Cillessen'i satarım, onu söyleyeyim. Çünkü Cillessen'i ben aldığımda Cillessen kaçtı? 104'tü galiba. 104'lük bir oyuncu, 105'lik bir oyuncu galiba. 105'e yakındı. Yani aldığım fiyata, hatta bir rank üstünle sizlere satabilirim. İsteyen alabilir. Ben de 70 milyona artık kendime göre bir dizayn çekeceğim ya da Lunin'i daha fazla geliştireceğiz. Üçüncü bir kaleciye ihtiyacımız olmayacak. O parayla da belki de Højbjerg'i alacağız. Çok mantıklı bir transfer olabilir.
Veya Dost da alabiliriz. Kujoviç'i de alabiliriz. Ama Højbjerg de olabilir diye düşünüyorum. Ve sonuçlara baktığımızda burada Lille Nantes karşılaşması 2-1 bitti. Lyon Monaco karşılaşması Monaco'nun 1-0'lık üstünlüğü bitti. Dün tahminlerimiz neydi bilmiyorum. Sanki Monaco demiştik. Ben dün dedim ki Metz bir Paris Saint-Germain'e bir sürpriz yapacak gibi duruyor demiştim. Dediğimiz çıktı, doğru da çıktı. Burada Paris'e büyük bir çelme takıldı. Bordeaux Saint-Étienne karşılaşmasında Bordeaux Saint-Étienne'i 1-0 yendi. Burada Lens Lorient karşılaşması 1-1 berabere bitti. Clermont Foot maçında berabere demiştik. Ama Marsilya yenildi. Burada ilginç bir o da bir skor oldu. Clermont Foot Marsilya karşılaşması. Marsilya çok büyük bir düşüş yaşıyor şu an. 4-5-1 4-3-3 kapışması ve 4-5-1 kazandı. Rennes'ın da kaç tane mağlubiyet serisi oldu artık sayamadık. Brest burada 2-0 kazandı. Zaten Brest'in ben büyük favori olduğunu sizlere söylemiştim. Ama bir ihtimal berabere bitme ihtimalinin de olduğunu sizlere aktarmıştım. Ama burada kazanan Brest takımı oldu. Reims takımı Troyes'i ise fena bir şekilde yenmiş. 6-1'lik ağır bir skor diyebiliriz buna. Biz halk arasında bunda biraz maç içerisinde takıma ezildi diyoruz. Hani takım şey manasında takım artık yani bertaraf edildi. Takımın geçecek yeri kalmadı. Her yerden geçtiler. Her yerde otoban yaptılar diyoruz. Ya gerçekten de öyle bir durum olmuş maalesef burada. Hani şey karşı takım için maalesef. Çünkü ligde çok gol yiyen bir takım Torres bizden de fazla bir gol yemişti. Nice Angers 2-1 yenmiş. Montpellier Strasbourg karşılaşmasında Montpellier hep kadro değeri kaybediyor. Yani ben her zaman taktiklere bakıyorum. Hani 4-5-1, 5-4-1 farklı taktikler deniyor. Yani benim bile 5-4-1 taktiğim yok. Ve burada hep kadro değerinden kaybetmiş. Yani oyuncuları görüyorsunuz. Oyuncular çok ciddi oyuncular değil. Bu yüzden o kadro değeri sıkıntısı yaşıyor. Kadro değeri kasamıyor. Ama ilerleyen belki zamanlarda kadroyu da kasabilme ihtimali vardır illaki.
Şimdi sonuçlara, pardon, bir ilk önce lig tablosuna bakarsak. 48 puanla Paris Saint-Germain lider durumda. Monaco 45 puanla ikinci sırada. Lille takımı 44 puanla 3. sırada. Rennes 41 puanla 4. sırada. Brest 39 puanla 5. sırada. Nantes 36 puanla 6. sırada. Bordeaux 34 puanla 7. sırada. Reims 32 puanla 8. sırada. Angers 30 puanla 9. sırada. Clermont Foot 27 puanla 10. sırada. Lorient 26 puanla 11. sırada. Nice 25 puanla 12. sırada. Marsilya 24 puanla 13. sırada. Lyon 24 puanla 14. sırada. Metz 21 puanla 15. sırada. Strasbourg 17 puanla 16. sırada. Troyes 16 puanla 17. sırada. Montpellier 9 puanla 18. sırada. Lens 8 puanla 19. sırada. Saint-Étienne 5 puanla 20. sırada. Strasbourg'dan OSM'nin değişik değişik bize verdiği bir beraberlik almasaydık şu an 46 puan olacaktık ve belki de bugün Paris'i yensek direktman liderliğe çıkacaktık. Böyle bir haftaya belki de gelecektik. Ama umarım ki daha lig bitmedi. Daha bizim kadromuz daha da inşallah gelişecek. Biz bu rakiplerimizi önümüzdeki karşılaşmaları çok ciddiyetli bir şekilde çıkıp takımımızı en iyi şekilde burada göstereceğiz. Şöyle bütün takım maçlarına bakarsak, yani bu maçlarda büyük bir seri yakalamamız lazım. Ve hiçbir şekilde bu seriyi bozmadan galibiyet ala ala Monaco maçına kadar gitmek lazım. Artık Monaco maçına kadar gittikten sonra muhtemelen zaten onun öncesinde belki de full galibiyetle gidersek şampiyonluğu erken de ilan etmiş olabiliriz. Çünkü bunu yapabilecek kadromuz ve kapasitemiz var. Yani takımın kapasitesi var. Alsatlarla tekrardan kar elde edip Højbjerg'i takımı da kapmak isteriz. Niye kapmayalım? Toplam harcamalara baktığımızda bu ligde transfer edilen oyuncu 2135. Toplam harcama 30 bin, yani 30 trilyon 260 milyon. Ortalama transfer ücreti 14 milyon, maç başında gol 2. Atılan gol 488, oynanan maç 216, ev galibiyeti 96, deplasman galibiyeti 70, beraberlik 50. Ve şu an en çok berabere kalan takımda ligin de en ilginç istatistikleriyle karşı karşıya kalan takım kim? Strasbourg mu? Evet. En çok berabere kalanlardan bir de Lorient takımı var. Başka Paris'te 6 beraberlik, bizde 5.
5 beraberlik, 2 mağlubiyet. Yani neredeyse ne zamandan beri yenilmiyoruz. Serilerde böyleyiz. Ya ben dedim yani, diyorum ben sonradan açılıyor benim takım. Sonradan çiçek gibi açılıyoruz. Sonra kupayı alıyoruz, gidiyoruz. Umarım ki tekrar öyle olur. Sonrasında güzel işler yapıyoruz. Ligin son haftalarında veya sonralarında, yani ortalarında iyi işler beceriyoruz. Yani bu haftada iyi bir hafta sonunda coins kasıp dün bir etkinlik vardı. Kısa bir etkinlik. O etkinlikte David'i 108 yaptık. İşte Sterling'i 102'den 104'e çıkarttık. Werner 102'lerdeydi, 104'lere çıkarttık Timo Werner'i ki güzel bir performans sergilesin diye. Ondan sonrasında Rice'ı 108 yaptık. De Jong 108 oldu. Bunlar düne göre 106 idi. Barella 107 oldu. Sanchez 106 oldu. Goretzka 106. De Paul 105. Locatelli 103. Bunları bayağı iyi yaptık. Moreno'yu aldık. Davis'i 106'ya çektik. Christensen 106 oldu. Varane 106 oldu. Maehle 104. Pablo 104. Jimenez'i 100'den 103'e çektik. Yani bayağı bir iş yaptık. Bayağı bir burada işleri yerine oturtturduk diyebiliriz. Onana'yı zaten hiç sanmıyorum. Onana az önce, yani dün 109 112 oldu. Ve kadroda da 109 rankına ulaşmış olduk. Ve bu maçların tahminlerine gelecek olursak Monaco Clermont Foot. Ben Monaco'ya bir çelme takılacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, belki doğru olur, belki yanlış olur ama burada Monaco Clermont Foot karşılaşmasında Clermont Foot bir beraberlik çıkartacak gibi burada. Marsilya Montpellier'i yenecek gibi de beraber kalacak gibi de şimdi çok da ilgilenmemeye başladı Marsilya. Toparlanması lazım. Troyes ve Saint-Étienne. Troyes'in ben bu maçı rahatlıkla alabileceğini söyleyebilirim. Lorient ve Bordeaux, Lorient'ın galibiyetiyle sonuçlanacak diyebilirim. Lens Brest karşılaşması ciddi maç, önemli maç. Brest'te sürpriz yapılır mı? Lens menajeri, yeni menajeri çok ciddi bir menajer. Brest takımı ama yine kadrosuyla desen her şeyi de bu maçı alacak gibi duruyor. Bu yüzden bir şey diyemem. Nice Strasbourg karşılaşması Strasbourg'un üstünlüğüyle bitebilir. Ve Rennes Metz karşılaşması Rennes'ın Metz'e karşı üstünlüğü ile Bitebilir diyeceğim ama diyemiyorum. Rennes daha kaç mağlubiyet alacak? Ben bu maçı beraberlik diyorum. Gerçekten beraberlik diyorum. Ve Nantes Lyon karşılaşması. Nantes Lyon, Nantes alır. Reims Angers, Reims bu maçı alacak gibi. Yani bir galibiyet serilerine baktık da bir mağlubiyet serilerine de bakalım. Rennes bir mağlubiyet serisi. Ondan önce maç kazanmış mıydı? Rennes. Şimdi şuradan gelelim biz. Rennes'i bir daha. Şuradan gelelim. Rennes Monaco 2-0 yenmiş. Sonrasında Rennes Nantes'e yenilmiş. Paris'e yenilmiş. Sonrasında tekrar bakıyoruz. Lorient'la beraber kalmış. 3 maç kazanamamış. 4. maç Lens'le berabere kalmış. 4 maç olmuş. Sonra kupa girdi araya. Sonra 23. hafta ve Brest takımına yenilmiş 5. hafta. Yani şu an Rennes takımı 5 haftadan beri galibiyet alamıyor. 5 hafta. Burada mağlubiyet serisi diyor ama 5 haftadan beri kazanamıyor. Bir de beraberlikleri de var. 3 mağlubiyet, 2 beraberlik. Son formu gerçekten kötü. Ve o maçın ardından da bakın. Bu maçın ardından da hani kazanır mı kazanmaz mı bilemem. Şu maçı 6 diyelim hadi. Sonra bu. Sonra Lille Rennes. Sonra Rennes gidiyor Lyon'a. Lyon'a gittikten sonra Rennes ne yapıyor? Clermont Foot'a. Clermont Foot'ta toplandı. Sonrasında yine Rennes artık en kolay maçını bu diyebiliriz. Montpellier maçı diyebiliriz. Ama yani bu zamana kadar 10 hafta falan geçiyor. Rennes çok zorlu bir fikstürün içinde ki biz de zorlu bir fikstürün içindeyiz. Hem buna kadrosu da yetmiyor. Bakalım Metz ve Rennes'in kadrolarına bakacak olursak tamam, Rennes biraz avantajlı gibi. Ama 5 haftadan beri yani galibiyet alamayan bir takımdan bahsediyoruz şu an. Bu da bir üzücü bir durum, sıkıntılı bir durum. Ve ligde de yani liderlikte olan bir takım şu an liderle puan olarak 7 puan fark var liderler arasında.
İlginç bir istatistik çizdi. Hiç gol yemeden bir haftalar geldi. Sonrasında çizelgesi düştü. Ben böyle düşeceğini tahmin ettim. Niye tahmin ettim? Yani kadro kurmak bu oyunun sonucunda bir %40'ı, %30'u, %50'si, yani yarı yarıya. Bu oyunda yarı yarıya taktik, yarı yarıya kadro. Ama taktik tabi daha ağır basar. Bu yüzden ben taktiği %65 taktik derim, %35 kadro derim. Bu yüzden %65 bu oyunda taktik önemli. Taktikte problem yok ama işte %35 dediğimiz o küçük ihtimal bir anda karşımıza böyle çıkıyor. Kadro değerinde avantajı kaybettiğinizde taktiğin mesela şöyle bir şey, kadronun şöyle bir avantajı var. Taktiğiniz kötü olsa bile takım zar zor bile kazanmış oluyor. Hata yapsanız bile. Mesela biz Nantes maçına çıktık. Çok da iyi oynadığımı düşünmüyorum. Çok da kadroyla aldım ben maçı. Kendi evimde olduğum için aldım. Tabii onun da kalecisi zorlu bir kaleciydi. 110'luk bir kaleciydi. Ve ben burada 2-1 kendi evimde olduğum için aldım maçı diye düşünüyorum. Yani yanlış da belki çıkmış olabilirim ama yani oynayacağım alternatif buydu. Böyle oynadık. Kazandık. Yine mutluyuz takımımızla. Aldık maçı. Ve hemen ekip savaşına bakar isek burada 56'ya 29 ilk ekip savaşını yeniyoruz. Maalesef ikinci ekip savaşı kaybedeceğimiz bir savaş olacak. Ama diğer 3 savaşta gerçekten öndeyiz. Gerçekten arkadaşlarıma tebrik ederim. Tebrik ediyorum. İyi bir mücadele. Yani en azından bir mücadele veriliyor burada. Şu an öndeyiz. Tabii bu 4. ekip savaşında biraz daha fark aşarsak, hatta 3'te de aşarsak, çünkü fark 3 iyi bir şey değil. Bu farkları aşmamız lazım. Burada kadroyu ayarlamamıştı. Ayarlayamamış. Oyuncular antrenmanda kalmış. Nutella 609 kadroyu ayarlamadığı için hani en iyi oyuncuları şeye koymuş. En iyi oyuncuları antrenmana koymuş. Tabi biliyorsunuz zaten Leicester City'de iyi bir takım değil. Zayıf kadroyu bulunca böyle olmuş maalesef. Durum işler acısı ama benim burada gözüme bir şey çarptı. Yeni gelen bilmem ki diye profilli arkadaşımız. Hiç mağlubiyet almadı sanki. İyi performans sergiliyor. Yeni geldi ekibe. Ama iyi bir performans sergilediğini ben düşünüyorum. Ve burada da gerçekten inanılmaz bir mücadele var. Gereğinden fazla, daha da fazla bir mücadele veriliyor. Eminim ki menajer Cesur da inat edecek ve bugün galibiyet peşinden koşacak. Keşke o da galibiyet alsaydı da şu an fark 6 olsaydı. Ama bugün elimizden geldiği kadarıyla mücadelemizi ortaya koyup buradaki karşılaşmaları alıp kazanacağız. İnşallah iyi bir skorlarla bitiririz burayı. İnşallah kazanırız diyorum. Ve bugünlük videomuz bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lille ligimizin, yani Fransa ligimizin yarısından çoğu bitti. Yani artık 20 gün kaldı. 20 gün sonrasında da, yani yine söyleyeyim, 20 gün sonrasında da ne yapacağımız belli değil ama yani yaşayıp yaşayamayacağımız ama yani Allah hayırlı uzun ömür verirse Allah'ın izniyle yeni Süper Lig kuracağız. Süper Lig'in yeni güncellemesi geldi. İşte aslında Fransa'yı kurmadan önce de kurabilirdik ama güncelleme gelmemiş hali olurdu. Van Aanholt Galatasaray'da olmamış olurdu. İşte Rosier Beşiktaş'ta olmamış olurdu gibi gibi. Veya Batshuayi Beşiktaş'ta olmamış gibi olurdu gibi. Bu yüzden biz sonrasında biraz daha bekleyelim dedik ve ligimiz Eylül'ün ortalarında kurulacak gibi, Eylül'ün sonları da diyebiliriz. Eylül'ün sonları. Ve bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Bu ligimizin daha heyecanı bitmedi. Büyük bir serüven daha yeni başlıyor. Ligde sanki biraz sıralamalar kızıştı diyebilirim. İlk 3 takım içerisinde birisi ya aşağıya ya üste düşecek. Bugün kazanmamız gereken bir maç. Kazanmamız gerektiği takdirde şu an puan farkını 1'e indirmiş olacağız. Çok da iyi bir performans göstermemiz lazım diyorum. Paris menajerine şimdiden tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Ve burada videoyu bitiriyorum.